Saçlar, bir insanın dış görünüşünü etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Yüz hatlarını belirginleştirir, kişisel tarzı yansıtır ve bazen yaşımızı olduğundan çok daha genç gösterebilir. Eğer daha genç ve dinamik bir görünüm elde etmek istiyorsanız, doğru saç modeli ve kesimiyle yaşınızı birkaç yıl geriye atmak mümkün. İşte size önerilerle dolu genç gösteren saç modelleri. Kısa ve katlı saç modelleri, kısa saçlar her zaman dinamik ve genç bir hava yaratır. Özellikle katlı saç modelleri, saçı daha hacimli gösterir ve yüz hatlarını ortaya çıkarır. Katlı kesim, yüzün şeklini dengeleyerek daha genç ve enerjik bir görünüm sağlar. Ayrıca, katlı saçlar hareketli ve doğal bir hava yaratarak kişinin yaşını gizleyebilir. Bu tarz bir saç modeli, minimal bakım ile bile canlı ve taze bir görünüm sunar. Hacimli ve dalgalı saçlar, saçın doğal hacmini ortaya çıkaran dalgalı modeller, genç bir görünüm yaratmanın en etkili yollarından biridir. Özellikle saç uçlarında yapılan hafif dalgalar, yüz hatlarını daha yumuşak hale getirir. Dalgalı saçlar, taze ve enerjik bir hava yaratır. Saçın doğal yapısına uygun dalgalar, daha doğal bir görünüm sağlar. Dalgalı saç modeli, özellikle yüzünüzdeki sert hatları yumuşatarak daha genç ve fresh bir görünüm elde etmenize yardımcı olur. Bob kesim ve asimetrik modeller, bob kesim, her zaman trend olmayı başaran ve genç gösteren bir saç modelidir. Özellikle asimetrik bob kesimler, çene hizasında biten kısa kesimlerle yapılan modeller, yüz hatlarını vurgular ve genç bir hava yaratır. Bob saç modeli, zamansız bir şıklığa sahipken, aynı zamanda hem modern hem de zarif bir görünüm sunar. Asimetrik kesimler, saçı daha dolgun ve hacimli gösterir, bu da size daha genç bir ifade kazandırır. Uzun ve düz saçlar, uzun saçlar, doğal bir gençlik simgesidir. Ancak, düz saç modelleri yerine hafif katlar eklemek daha genç bir görünüm sağlar. Düz ve uzun saçlar, yüzü uzun gösterir ve sofistike bir hava yaratır. Ancak, düz saçın sadece uçlarını hafifçe katlayarak veya saçın üst kısmını hacimlendiren bir model seçerek daha genç ve taze bir görünüm elde edebilirsiniz. Uzun saçlar, özellikle genç yaşlarda olduğunda, zarif ve feminen bir hava katarken, hacimli ve katlı modellerle yaşınızdan birkaç yıl daha genç görünmenize yardımcı olabilir. Yüksek topuz ve dağınık topuzlar, yüksek topuzlar, saçları toplamadan önce hafifçe dalgalandırarak veya hacimlendirerek yapılabilir. Bu modeller, yüzü vurgular ve şık bir görünüm elde etmenizi sağlar. Ancak, dağınık topuzlar da daha genç bir görünüm yaratır. Saçınızı dağınık bir şekilde topladığınızda, daha rahat ve genç bir hava yakalayabilirsiniz. Saçın doğal yapısına uygun olarak yapılan dağınık topuzlar, zaman içinde popülerliğini kaybetmeyen ve gençlik simgesi bir modeldir. Saç rengi seçimi, saç renginiz de genç gösteren bir etkendir.
Genellikle koyu renk saçlar, yüz hatlarını daha sert gösterebilir. Ancak, saç renginizi açarak, daha doğal ve genç bir görünüm elde edebilirsiniz. Özellikle sıcak tonlar, saçı daha canlı gösterir. Eğer doğal saç renginiz koyu ise, biraz daha açık tonlar tercih etmek yüzünüzü aydınlatır ve genç bir etki yaratır. Ayrıca, ombre ve balayage gibi tekniklerle, saçınıza daha dinamik ve hacimli bir görünüm katabilirsiniz. Perçem ve kırlı sarı modelleri, bir diğer genç gösteren saç modeli ise perçemlidir. Perçem, özellikle geniş alınlara sahip kişiler için harika bir seçenek olabilir. Yüzünüzü daha genç ve taze gösteren perçemler, doğal bir şekilde saçınıza hareket kazandırır. Ayrıca, kırlı sarı saç renkleri, daha genç bir görünüm sunar. Doğal sarı tonları ile yapılmış bir saç rengi, saçı daha canlı ve taze tutar. Bantlı ve şık modeller, saç aksesuarları da genç bir görünüm yaratmada etkilidir. Özellikle ince saç bantları, gençleştirici bir etki yaratır. Bantlı saç modelleri, saçın toplanmasında kolaylık sağlarken aynı zamanda genç bir hava yaratır. Ayrıca, renkli saç aksesuarları, gençlerin tercih ettiği stilleri yansıtarak daha dinamik ve enerjik bir görünüm sunar. Saçınıza renkli tokalar veya ince saç bantları ekleyerek, basit ama etkili bir gençleştirici etki yaratabilirsiniz. Sonuç olarak, genç gösteren saç modelleri, doğru kesim, hacim, renk ve aksesuarlar ile kolayca elde edilebilir. Saçınızı doğal yapınıza ve yüz şeklinize uygun şekilde şekillendirerek, istediğiniz genç görünümü elde etmeniz mümkün. Unutmayın, saçlar sadece fiziksel bir detay değil, aynı zamanda kendinizi nasıl hissettiğinizin bir yansımasıdır. Genç bir görünüm için doğru saç modeli ve kesimiyle yüzünüzü daha taze, enerjik ve dinamik hale getirebilirsiniz. Her yaşta güzel ve genç hissetmek, doğru saç seçimiyle çok kolay.